Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir evlenme teklifi videosunda. <laughs>
Daha beraberiz.
Evet, kanalı evlenme kanalı, izdivaç kanalı yapıyorum.
Her türlü evlilik organizasyonu yapılır.
Bugün yine aramızdaki bir bilgi. <laughs> Koray Brutus'e evlenme teklifi ediyor.
Şok.
Sen acaba görünüyor muyuz nerede?
Görünüyor görünüyor.
<laughs>
Damla çok uzun boylu olduğu için beni gizledi.
Şimdi evet, şimdi onlar gelecekler. Hiçbir şey yokmuş gibi hazırlığımızı yapıyoruz. Günün akışında oyun oynarken
Buralar sürprizdi.
ha tamam, ben orayı keserim. <laughs>
Sürpriz bir şekilde oyun oynarken.
Ay, sürpriz mi şimdi?
Şakalar şakalar yani şakalar.
Gelsin şakalar. Şakamatik, şakamatik. El açması kendim açtım.
Zaten hamurun tarifini de ben vermiştim.
Bir şey değil mi? Bu pizzaya en çok emeği ben verdim bu arada bu evde.
Bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Bunun doğru olması.
Bu pizzayı market dolabından ben aldım. Ve <laughs> şeye ben koydum. Ve bir dakika.
Kutularını da ben açtım.
Kasada da ben poşete koydum.
Oo, Damla
Kutularının
Ben de
oynuyor.
hepsini ben açtım.
nereye konuşuyorlar diyorum. Niye birbirlerine bakmıyorlar, bir yere yapıyorlar diyorum ya.
Sıcağı yiyince
Bir şey diyeceğim bu arada, aşırı kaşınıyorum.
Biraz yavaş.
Niye? Bitlenmedim. Biraz yaşlı olduğum için gösteremem ki.
Yapma.
Şöyle gösterebilirim, yok. Holterim var. Holterim görünüyor mu?
Toplam bir 10 kelime belirleyelim.
değil mi?
Herkes 10 kelimede ne kadar bilir onu şey yapalım.
Bir de o zaman duyacak ki diyelim.
Evet. Nasıl bir yeri?
10 kelime nasıl böyle?
Ha.
Peki.
Söyleyecek, sen şunu söyleyeceksin de ben sana onu anlatacağım.
Ha tamam, okey, tamam.
Ya bir şey söyleyeceğim öncelikle. Sizinle bu masada yine oyun oynamamaya yemin etmiştim. <laughs> Beni pişman ederseniz
Bugünden sonra pişman etmezsek hep bu masada
Herkes senden niye
Ben başlamak
oynayalım.
şikayetçi?
istiyorum.
El kol hareketi yok.
yine Monopoly oynamayabilirim. <laughs>
<laughs> Bir dakikada kaç kelime
Ben...
Ha, ne kadar sürede olsun o zaman.
anlatabilir mi? O daha güzel bence.
Nasıl bir oyun lan? Hiçbir kuralı yok, biz koyuyoruz bütün kurallar.
Atlama gibi tamamlasın bir şeyi. Sadece
Bir şey söyleyeceğim. Bence şöyle yapalım. Tabunun kartlarını alayım. Tabunun kartlarıyla kelimeleri anlatalım.
Bence de çok mantıklı.
Bence de evet. Gerçekten.
Benim karım diye demiyorum.
Zeka şeyleri çıkartacağım burada.
Zeka küpü, zeka.
Bir tane siyah çekirdek al.
sansür.
Evet, söylüyorum evet.
Ya bir tane siyah çekirdek yolla Brutus.
Ay.
Hiç Koray iplemiyor. Oyunda kavga etmiyoruz. Yani yine Koray etmiyorsa bir de
Hazır çekiyorken.
Ya benim ne zaman kavga ettiğimi gördün. Ne kadar mülayim bir tipim ben burada.
her zaman. Kim?
Her
Ne? Bir birinci tur bence tamamlayalım. Bakalım verim alabiliyorsak ikinci tur.
Zeka küpü konuştu.
Belki yarısı basakta.
1, 2, 3.
Sakız.
Ya gösterdin ağzınla.
Hayır ya.
Çiğnemek.
Bunu saymayacağım da sonra çirkeflik yaparım. <laughs>
Başım. Başlamak.
Bakışmak. Bakışmak.
Gaga anladım.
Gözlemek.
İshal.
İnsan.
Kör.
Çok doğru.
Bunu hatırlayacaksınız ve çok güleceksiniz. Manken.
Videosunu koparıp onu koyacağım.
Demirci mi?
Aşçı. Yaparım. Manken. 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 Manken.
Tamam, fark etmez, ona da
Ben sana çok
Sıcak su
geldi öyle.
güvenemiyorum ama.
hazırmış. Konuşuyor bu evdeki her şey konuşuyor.
Ben sadece buradan bir tane kelime mi anlatacağım yoksa?
Hayır.
Sivrisinek.
Kıvırcık.
Sivrisinek.
Hiçbir bok anlamadım.
Yelpaze.
Telepati.
Yelpaze.
Güzel.
Yelpaze.
Kasım patı.
Tenis.
Yavaş yavaş. Tane tane.
Bak. T.
K.
T.
T.
Tenis.
Tel.
Nis.
Ter.
Nis.
Tez.
Nis. Tenis.
Hiçbir şey anlamıyorum. Ağzını açarak anlat.
Geçeceğim bunu da. Ya çok zor. Teleskop.
Teleskop. Yeah!
Bağırma bağırma oğlum, bağırma.
Ya hadi bitti mi? Uyanmak.
Masa.
Uyanmak. U.
Ku.
U.
Ku.
U.
Su.
Salıncak. Salıncak.
Anlamadım.
Müthiş.
Telefon.
Telefon.
Evet.
Okey.
2 oldu.
Selam. Selam.
Serap.
Selam.
Bitti.
Şu an 2-2 durum.
Aynen.
Sizin yüzünüz eskimiyor değil mi?
Abi zormuş.
Sorun olmuyor sizin için.
Bir de o bağırınca ben de bağırıyorum. <laughs> Kendimi duyurmak için bağırıyorum.
Annemin İngilizcesi gibi.
Dur bekle bir dakika. Bekle bir dakika Damla. Damla bir dakika bekle.
Ay ben gülerim. <laughs>
Biraz yakınlaştıracağım.
Tamam, odaklanır mısın? Odaklan. Melek. Me.
Beyaz.
Melek.
B.
M.
B.
M.
P.
M.
R.
A, B, C, D.
Melek.
Beynaz.
Melek.
Peynir.
Melek.
Beynaz.
Sifon.
Sifon.
Bildi.
Bir.
Kravat bağlı.
Safari.
Kravat.
Sıfat.
Yengeç. Yen. Yen.
D.
Ye.
D.
Ye.
E.
T. Konuş konuş anlam.
Tıraş olmak. Tıraş.
Sıçış. Sıçan.
Tıraş.
Kaçış.
Tıraş.
Aşık. Kaşık.
Bitti.
Abi bir tane bile bilemediniz ya. Bir tane. Bir tane.
Tekrarlasam belki anlayacağım da.
Çok tekrarladı.
Bir şey diyeyim mi?
Sen geç dedin.
Meyledim.
Ne yaptı? Tırnak.
Sinek.
Tırnak.
Sızla.
Tırnak. Su mu? Su mu?
Bunu ben bile anlamadım.
Yumo.
Su mu?
Yumuk. Yu.
Su.
Du.
İngilizceye gitti artık.
Mayın.
Pırasa.
Mayına.
Peynir.
Mayına. Ma.
Peynir joker gibi.
Pa.
Ma.
Pat.
Ma.
Ba.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Saymak.
Bir daha söyle.
Saymak.
Ya ileri gidince.
Yavaş söyle ama.
Saymak.
Selpak.
<laughs> Çok mantıklı.
Var ya.
Ben ikna oldum. Bence bunu kabul edin.
Sarhoş. Sarhoş.
Saç.
<laughs> Güldürmeyin. Sarhoş.
Yavaş konuş ama anlamıyorum. Yo.
Köpek.
Köpek.
Evet.
Bildi son anda.
Bildi.
Bitti.
Bitti. Bir tane bildi.
Bir tane köpek o da.
Anlaşılmıyor değil mi?
Hiçbir şey anlamıyorum
Bir
Öyle zaten.
ben.
de erik dalı çalıyor benim kafamda. Bir de ona gidiyor kafam. Oynayasım geliyor.
Bu tur yapmıyorum.
Hı hı.
Tamam.
Ay ne çalıyor?
Başlatıyorum. Kirve.
Çiçek.
Kir. Kir.
Çi.
Kir.
Çi.
Kir.
Çiz.
Kir.
Çingene.
Kir.
Ne?
Güzeldi vallahi, çok iyiydi Çingene.
Geç bunu geç.
Satranç.
Saç. Sarhoş.
Satranç.
Saçma.
Satranç.
Tatlı.
Sat.
Sar.
Sat.
Saf.
Sat.
Zarf.
Geç geç boş ver.
Sat.
Yok.
Satranç.
Aşkım sadece garip hareketler yapıyor. Başka bir şey yok.
Pinpon.
Billboard.
Pinpon.
Bilardo.
Pin. Pin.
Bil.
Pin.
Pis.
Pin.
Bilanço.
Sinema.
Sabah.
Sinema. Sinema.
Kelim ne?
Sinema.
Korku filmi gibi. Geç bunu.
Bitti bitti bitti.
Peçete.
Bitti bitti.
Peçete.
Bitti.
Bitti
Tamam.
Ya bunu
hadi.
Bitti.
say, bunu say.
Hayır, bitti, çok oldu.
Hadi hadi sayalım hadi.
Bitti mi süre?
Bitti de.
Bitti.
Hadi bizden sütten ilk şeyin olsun.
Hadi.
Şimdi
Nasıl, iyi mi?
Abo.
Başlayayım mı?
Süre nerede?
Sen
Başlayayım mı?
Başla, hazırsın.
neler söyledin ben hiç anlamadım.
Hazırız.
Gençler başlıyoruz.
Hazırız değil mi?
Başla.
Pas pas.
Paspas.
Bildi ya.
Kasap.
Ahşap.
K K K sap. Kasap.
Kasap.
O 2.
Mustafa'nın ağzı o kadar büyük ki.
Hamam.
<laughs>
Hamam.
Oha!
3.
3.
Marangoz. Marangoz.
Bana.
Marangoz. Goz.
Balkon.
Dişçi.
Çiçek.
Diş, diş, diş.
Diş.
Çi.
Dişi.
4.
Soba. So, so, soba.
Sopa.
Ba, ba.
Soba.
Ha.
5 oldu.
Başarılar.
Karanlık.
Şarkıdan odaklanamıyorum sana.
Karanlık. Karanlık.
Salatalık.
Karan, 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 karanlık.
Kalas. Kalaslık mı?
Karanlık.
Kalabalık.
Karanlık.
Kalas.
Ya.
Bitti.
Bitti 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 bitti.
Kayak. Kayak.
Bitti mi?
5 oldu.
Evet.
5 mi?
5 bildiniz.
Müzikten
İyi bildiniz ya.
Değil mi? Ben de öyle.
odaklanamadım.
Ama çok iyi bildiniz.
Geriden gelip geçtiler bizi.
Ne anladım ben? Kameraya el salla.
Sıra kimde?
Bekle Defne dur burada.
Ha.
Evet. Ha.
Defne bu arada galiba ilk defa benim videomda.
Defne, ay Defne Damla, Damla.
Ha bir ara şey, biri, senin istemen miydi? Birinin düğünü müydü? Orada çıkmıştım belki.
Damla.
Onlara yanılmış olabilirim.
Burası sana uğurlu geldi. Ben Merve'yi anlatırken Merve burada oturacak.
Tamam.
Merve.
Kıskandı. <laughs>
Yani hayatım. <laughs> Şuradan
Dakika mı?
Bakın.
ulaşabilirsin.
Altına biri pozitif yazmış ya.
Damla ne açtım bak. Holterle. Bunun nabız var ya bugün.
Doktor diyecek ki saat kaç?
Nabız var ya bugün.
Saat 8:40'da <laughs> ne
Bu saatte ne yapıyorum?
Saat 8'den sonra ne oldu?
oldu kalp?
<laughs>
Çöpçü.
Çöpçü.
Evet.
O bildi.
Bence duyuyor.
Duyuyor. Şu an duruyor bence.
Çoban.
Müzik geliyor mu?
Düz taban.
Yok demiyor.
<laughs>
Çoban.
Çopal.
Çoban.
Yemek verdi mi doktor?
Topal.
Ço.
Yemeğini ver.
Ço.
Çoban.
Evet.
O bildi iki.
2. Pedikür.
Peynir.
Pedikür. Pedikür. P.
B.
P.
P.
D. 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 D.
Nir.
D. Geçtim. Manikür. Bu da aynı arkadaşlar. <laughs> Manikür.
Balık kuş.
Manikür.
Balık kuş.
Leylek.
Kek.
Leylek. Leylek.
Gevrek.
Leylek.
Değnek.
Cirit. Cirit.
Çıkıntı.
Cirit.
Şıpır. <laughs>
Bitti, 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 bitti.
2.
Sörf. Sörf.
Şoför.
Sörf.
Çöp.
Sörf.
Şof.
Sörf. Ö.
Şov.
Sörf.
Şof.
Kavga edeceğiz biz neyse. <laughs> Otostop.
Çok ayıp.
Çok ayıp yani.
Otostop.
Bunu geç, ben küfür geliyor aklıma.
Sandalye.
Selanik.
Sandalye. San.
Sen.
San.
Sen.
San.
Sev.
San.
Sel.
Yavaş lan yavaş.
Çivi.
Orada bağırdım. Ben çok bağırdım mı?
Çivi.
Şifre.
Çivi. Çi.
Şi.
Çivi.
Şif.
Çi.
Şi. Şili.
Çi. Çi. Çivi. Geç. Dalgıç.
Anlamadım.
Dal.
<laughs> Anlamadım. Süreye bakıyor musunuz? Tamam.
Çok az kaldı.
Kazmak.
Kazma.
Evet.
Kazma dedi.
Kazma. Kazma burada.
Silkelemek.
Kıskanmak. Abi efsane oyunmuş ya.
Çok eğlenceli.
Bir tık iyi gibi şarkı.
<laughs> Bir tık.
Bütün mimiklerimi yapmaya çalıştım ama.
Başlatayım mı?
Başlat. Dedektif.
Teklif.
D.
T.
D.
D.
Dek.
Delik.
Dedektif.
Dedektif.
Evet.
Aa, bildi.
Abi bu koltukta bir bok var ya.
Vampir.
Bir daha söyle.
Vampir.
Fambi. Bambi.
Vampir.
Vampir.
2.
Yer çekimi. Yer çekimi.
Geç bunu, anlamıyorum.
Mustafa'nın kafa sallayışı beni benden alıyor.
Ağlamak.
Arabesk.
Ağlamak. Ağlamak.
Geç geç, anla söylemiyor ki.
Deli. Deli.
Deli.
Çay içmek.
Şuraya bakalım.
Çay. Çay.
Çark.
Çay.
Sakız.
Çay.
Çarkız.
Çay.
Çakız.
Ya geç.
Çarkız çarkız. Sallıyor öyle.
Deve.
Defne.
Deve. Deve.
Deve.
Bitti.
Güreşi.
Bitti.
Tamam.
3 saydım. Deveyi sayayım mı?
Yok deve güreşi değil.
Deve güreşi.
3 tane mi bildiniz?
3 bildim.
Elif saymış, ben sayamadım o arada.
Bildim yani. İyi bildim bence bunu.
İyi bildin ya.
Erkeklere göre iyi benim performansım.
Erkeklere göre.
Bence de çok iyi bu arada.
He?
Kadınlara göre de iyi.
Gerçekten bu oyun.
Erde.
Bankamatik.
He?
Banka.
Bana.
Banka.
Poz ver.
Bana.
Banka.
Pan.
Banka.
Para.
Doğru.
Yakın.
<laughs> Yakın.
Mezuniyet.
Yarım sayalım yani.
Ben bunu nasıl yiyeceğim acaba?
Paço.
Elimle yesem.
Elinle herkes öyle yedim.
Mezuniyet.
Ne?
Mezuniyet.
Yok.
Kalem açmak.
Tahmin etmeye bile uğraşmadım.
Hece hece.
Kalem.
Salim.
Kalem. Kalem.
Vallahi yok.
Efsane oyun oldu ya.
Bilmiyor bu çocuk ya.
Efsane, ben bayıldım bu oyuna.
Kalp.
Galip.
Kalp krizi.
Kabir.
Kabir azabı.
Opera.
Kumbara.
Opera.
Kubilay.
Tırtıl.
Si.
Değil mi?
Hepsi. Yol.
Gol.
Yol yaptı. Yok.
Yemek yerken çok gülme ağzındayken bir an önce yut.
Örgü örmek.
Köpek.
Örgü.
Kurt.
Örgü.
Kuş. Kuşçu.
Hayvanları sayıyor.
Kuş.
Bitti.
Kurt.
Bitti arkadaşlar.
Hiçbir şey bilemedim ya.
Hiçbir şey bilemedim.
Bu ne ya?
Merve.
Çek, buraya çek. Evet.
Evlilik. Aşk. Bildin mi?
Evet.
Tek atıyorsun lan.
Sevgili.
Çek, şeye de geç.
Bir daha söyle. Sevgili gibi anlıyorum. Benimle.
<laughs> Anlatsana.
Benimle evlenir misin?
Çıkar kulaklığını çıkar bari.
Senin bir odasında karşıdasın.
Şunu çıkarayım mı artık?
Bu ne açmış lan ya?
Ben kulakları niye bıraktı diyorum ya. Ezbere mi söyleyecek diyorum.
Merve'nin suratını gördünüz mü?
Bir şey diyeyim, bunu ne zaman planladınız?
Şöyle bakıyor sonra bir durdu.
Buraya bir kaynak kapatıyor şu an.
3 aydır bu planlı.
Ay! Bunları ne zaman ayarladınız?
Olay! Yüz ifadesini
Ağlayacağım herhalde.
Bir şey demeyi unuttum.
görmedim.
Evet, evet.
Evet mi? Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Bak bir daha sormaz o.
Ya.
Kızlar gelin kızlar.
Dur geliyor, başka şey geliyor hadi.
Teklif ediyorum.
Ya delisin ya. Gel bir daha sorayım var. Çiçek falan getirmiş ya, güllere bak.
Yüz ifadesi
Müzik nasıl?
Ben de diyorum ki dans müziği açmış diyorum
Onu izlememiz lazım.
şöyle bakıyor.
ya.
Ben bir an anladı herhalde, o yüzden cevap vermiyor sandık.
He. Bir de evlilik falan dedi.
Anlamamış o sırada.
Yine öyle yapıyorum değil mi?
Hiç anlamadım var ya, hiçbir şey anlamadım yani.
Teklif ediyor.
Diyorum.
Benimle evlenir misin?
Benimle evlenir misin?
Daha ne gelecek herhalde?
Çok düşündüm. Son kararım. <laughs> Herhalde benim sesimle telif yemeyiz.
Ya baş harflerimizi de yazmış ya.
Kendime.
Motherfucker gibi bir şey olacak diyor değil mi?
Ya.
Dur çekemedim ki.
Anne çekemedim.
İşin içinde olan şu kulaklık da çıksın kameraya. Ya var hiç hayatta.
O kulaklık Mustafa'nın değil biliyorsun değil mi?
Evet. Şey oyun, evet. O değilmiş. Şimdi söylediler bunu.
Lan üfle üfle.
Kameraya bak direkt.
Ha üfleyelim.
Üfle.
Üfle de.
Hadi birlikte üfleyelim o zaman.
Tükürmeyin.
Zaten bu 3 metre pastaya gelmemiş.
Sen yine de şeyleri al.
Senin kalbin bu arada bu yüzden atıyordu.
Oh.
Bir oyunla bir alakası yok.
Alakası yoktu evet. Ben buna ne diyorum?
Ben dedim ki kavga edeceğiz herhalde.
O...
En çok daha şey
Şuradan.
Evet
olan.
Atacağın yer şu çizgi.
arkadaşlar.
Tamam.
Teklif
Resmi çizgi orası.
Resmi çok yakın değil mi?
seremonisi bitti. Videonun teklif kısmı bitti.
Yavaş oğlum hızlı atınca bir anlamı yok.
Şu an o oyun da bitti.
Aa.
Dart'a geçiyoruz.
40 puan.
Umuyorum.
40 mı? Üçle çarpılmıyor mu orada?
Ora 2. Küçük olan 3 ile çarpılıyor.
Neyse umuyorum ben kazanırım.
Ya o küçük zaten o.
Videoları
Yangın yangın ne?
Meraklı bir yerde. Tutmasam düşüyor. Damla yani hayatım.
Altınlarım vardı.
Bağırarak söyle. Ne oldu?
Bize eksi 1'e bir C'ye
Nereye
Dolarla eurolar
bir eksi 1'e bas.
Neye?
gitti.
Tamam eksi 1'e bas.
Sıfıra da bastın mı?
Bir de oraya bak. Aynen.
Basılı basılı.
O'ya bastım.
Yoksa gitmeyin.
Şuna geri bak.
Buradan after'a.
Before after.
Medikana. <laughs>
Amerikana mıydı? Ben orada böyle yapmıştım.
Reklam yok.
Aa, Defne Medika, Defne'nin doğduğu hastaneye gidiyoruz ya.
Defne kim?
Aa.
Zaten sen orada doğdun düzenli olarak.
Yalnız teyzesi.
Defne yani hayatım.
Teyzesi.
Defne kim mi?
Defne'nin
Çiçeklerim de çıksın. Teşekkür ederiz.
Gün sonu hastanede biter aşk olan.
Parfüm değil ama yüzüğüm.
Hep beraber Polat Kurt'ta.